Merhaba herkese, ilk podcast'ime hoş geldiniz. Konumuz çeviri türleri ve tarihi. Her şeyden temel olarak bahsetmek istiyorum. O yüzden öncelikle çevirinin basit bir açıklamasını yapıp bazı kavramları açıklayayım. Eğer T D K'ye bakarsak çeviri için bir dilden başka bir dile aktarım diyor. Ancak bu tam olarak doğru değil, en azından eksik. Çeviri bir dilden başka bir dile yapılabileceği gibi aynı dil içerisinde de yapılabiliyor ya da ortada yazılı bir dil olmasına gerek olmayabiliyor. Zaten bu kısım bizim çeviri türlerimizi oluşturuyor. Ona birazdan değineceğim ancak şimdi bazı kavramlardan bahsedeyim. Diyelim ki elimizde Türkçe bir metin var ve bu metni İngilizceye çevirmek istiyoruz. Bu durumda bu çeviri sürecinde bizim kaynak dilimiz Türkçe oluyor. Çünkü metnin yazıldığı dil bu. Bizim çevirecek olduğumuz dil ise erek ya da hedef dil olarak geçiyor genelde. Bu senaryoda İngilizce bizim erek dilimiz. Bu terimlerin İngilizcesi ise şöyle. Kaynak dile source language, erek dile de target language deniyor. Hani eğer aranızda İngilizceni merak eden varsa diye not düşmek istedim. Şimdi bu kavramları öğrendiğimize göre çevirinin iki şekilde incelendiğinden bahsedebilirim. İlki translation is a process dediğimiz çevirinin bir süreç olarak incelenmesi. Peki bu ne demek? Bu aslında çeviri yaparken ne gibi aşamalardan geçildiğini anlatıyor. Kaynak metin iyice anlaşıldı mı? Kaynak metinden erek metnine çeviri yapılırken ne gibi yöntemler izlendi? Bunları kapsıyor. İkincisi ise translation as a product, yani çeviri bir ürün olarak inceliyor. Bu da en basitinden daha çok sonuca yani oluşan erek metne odaklanıyor. Bunlar biraz sıkıcı gelebilir kulağa çünkü tamamen teori gibi geliyor en başta. Şimdi podcast'ın başında bahsettiğim çeviri türlerinden konuşalım. Üç tane çeviri şekli var. Bunlardan ilki hepimizin çeviri olarak bildiği interlingual translation, yani diller arası çeviri. Neden hepimizin en çok bildiği dedim? Çünkü bir dilden farklı bir dile çeviri bu oluyor aslında. Yani kısacası dedim ya, bildiğimiz çeviri İngilizceden Türkçe'ye, Türkçeden Almanca'ya, Almancadan Çince'ye hepsi interlingual translation oluyor. Bu ismi koyan da bizim gibi düşünmüş olacak ki bu çeviri türünün bir diğer ismi translation proper. Diğer bir tür ise intralingual translation, yani dil içi çeviri. Peki bu tam olarak ne oluyor? Mesela örnek vereyim, çoğumuz Harry Potter kitaplarını okumuştur. Bu kitaplar bildiğiniz üzere İngiliz bir yazar tarafından yazıldı, J K Rowling. Kitaplar yazıldıktan sonra çevirmenler ve editörler tarafından düzenlemeden geçip Amerikan İngilizcesine çevriliyor. Peki bu beraberinde ne gibi değişiklikler getiriyor sizce? Mesela İngiliz İngilizcesindeki sweet kelimesi Amerikan İngilizcesinde candy oluyor ya da mom kelimesi U ile yazılırken O ile yazılıyor. Biscuit kelimesi cookie oluyor. Mesela bizim limon şekeri olarak bildiğimiz ve Albus Dumbledore'un çok sevdiği tatlı İngiliz İngilizcesinde şerbet lemon olarak geçerken Amerikan İngilizcesinde lemon drops oluyor. İşte aynı dil içerisinde yapmış olduğumuz bu çeviri işlemine intralingual translation diyoruz. Farklı bir örnek de verebiliriz. Mesela siyahilerin konuştuğu black language dediğimiz bir olay var. Bazı kelimeler farklı okunuyor ya da ain't kelimesi gibi kelimeler daha sık kullanılabiliyor. Bilmeyenler için ain't kelimesi olumsuzluk katıyor. Burada yine Black English'ten Amerikan İngilizcesine çeviri yapabiliyoruz ve buna dil içi çeviri demiş oluyoruz ya da diğer bir ismiyle intralingual translation.
Gelelim son çeviri türüne. Açıkçası bunu öğrendiğimde en garipsediğim çeviri buydu benim. Çünkü hiç çeviri gibi gelmemişti bana. Ama işte çeviri çok geniş bir alan. Son türümüz Intersemiotic Translation ya da göstergeler arası çeviri. Bu çeviride kaynak metni diğer işaret sistemlerine aktarıyoruz ya da tabii ki tam tersi. Peki bu tam olarak ne demek? Mesela uçakta hosteslerin yapmış olduğu hareketler kelime içermez. Ancak biz yine de anlarız. Hostesler bu hareketleri yaparken arkadan bir yandan ses gelir. İşte o gelen ses aslında size intersemiotik çevirinin bir sonucudur. Kemerlerinizi bağlamanız önemli rica olunur derken hostesler kemerleri bağlamayı gösterir gibi. Başka bir örnek ise gördüğümüz tabela işaretleri. Bir sigaranın üstünde çarpı ya da çizgi gördüğümüzde bunu sigara içmek yasaktır şeklinde çevirebiliriz. Ya da işte İngilizceye çeviriyorsak no smoking deriz gibi. Türlerden de bahsettiğime göre şimdi çeviri bilimin tarihinden bahsetmek istiyorum kısaca. Çeviri bilim İngilizce'de Translation Study diye geçiyor. Bunu vurgulamak istedim çünkü birazdan kelimeler konusunda bir karışıklık olabilir. Her şeyden önce çeviriyi bir bilim ya da çalışma alanı yani study haline getiren kişi James Holmes idi. Holmes'un hatta çeviri bilim haritası dediğimiz bir dizaynı var. Bunun içerisinde çevirinin alanlarından çevirmenlerin nelere ihtiyacı olduğuna kadar her şey organize edilmiş. İsterseniz internette Holmes Translation Studies Map yazıp aratıp inceleyebilirsiniz. Şimdi bu bilgiyi verdikten sonra çevirinin en başına gitmek istiyorum. En başında iki isimle karşılaşıyoruz. Milattan önce birinci yüzyılda Cicero ve Horace ve dördüncü yüzyılda S T Jerome. Bu kişiler aslında çevirinin en eski isimleri, yani başlangıçları. Mesela S T Jerome Yunanca Septuagint eserini Latince'ye çeviriyor. Septuagint bu arada Yahudi kutsal yazılarını içeren bir kutsal kitap. Mesela bu arada S T Jerome'un benimsediği yaklaşım kendisinden sonra gelen yazıtların çevirisini de etkiliyor. Buna örnek özellikle reform zamanında Batı Avrupa tarafında İncil'in çevrilmesi olabilir. Genelde zaten tarih boyunca kutsal kitapların, yazıtların çevrilmesi hep büyük bir tartışma konusu olmuş, fikir ayrılıklarına yol açmış. Bunun sebebi sanıyorum ki bazı kişilerin hiç çevrilmemesini isterken diğerlerinin de ortaya çıkacak çevirilerin birbirinden farklı olabileceğinden endişelenmesi olabilir. on sekizinci yüzyılın sonlarından bin dokuz yüz altmışlara kadar Grammar Translation Method dediğimiz dil bilgisi temelli çeviri yapmayı tavsiye eden bir dili öğrenme ve öğretme yöntemi tercih edilmiş. Yani anlayacağınız çeviri zamanında bir dil öğretme aracı olarak bile kullanılmış. bin dokuz yüz altmışlardan sonra ise bu yöntem etkisini kaybetmiş, yerini ise Communicative Approach dediğimiz dili konuşarak, insanlar ile etkileşime girerek öğrenmeyi teşvik eden bir yaklaşıma bırakmış. Zaten adı üzerinde Communicative, Communicate kelimesinden geliyor. Bu da iletişime geçmek manasına geliyor. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda bu sırada Amerika'da Translation Shift dediğimiz bir şey ortaya çıkıyor. Translation Workshop, Comparative Literature ve Contrastive Analysis dediğimiz kavramları birer yaklaşım olarak benimsiyor bu. Yani çevirisi yapılmış eserlerin kıyaslandığı, tartışıldığı bir ortam oluşuyor diyebiliriz kısaca. Belki biraz sıkıldınız farkındayım. O yüzden uzatmadan hemen geçiyorum bir diğer tarihe. bin dokuz yüz yetmişlerde Katharina Reiss text type üzerine odaklanıyor. Bu text type dediğimiz şey metnin türü, yani informative, expressive ya da operative olup olmadığı. Informative bilgilendirici, expressive betimleyici oluyor. Operative dediğimiz şey ise alıcıyı harekete geçirmeye odaklanmış metinleri kapsıyor.
Bu da aslında dolaylı olarak her metnin bir amacı olduğunu ve bu amacı dikkate alarak çeviri yapmak gerektiğini savunan ve yine Katharina Raeside Skopos teorisini öne sürüyor. Bu teoriyi şimdi açıklamayacağım. İsterseniz başka bir podcast yapabilirim bunun için. Çünkü şu an açıklamam uzun sürer. Gelelim son ama en önemli kısma. Öncelikle bin dokuz yüz altmış dörtte Nida isimli bir dil bilimci çeviriyi ilk defa bir bilim yani science olarak gözetiyor. Bu bilgiyi verdikten sonra Nida'nın çeviride iki tane equivalence kavramı olduğundan bahsedebilirim. Equivalence dediğimiz kavram Türkçe'de eşdeğerlik oluyor. İlk eşdeğerliğimiz formal equivalence yani biçimsel eşdeğerlik. Buna göre çeviri yapılırken erek kültür dikkate alınmıyor. Her şey olduğu gibi kelimesi kelimesine çevriliyor. Adı üstünde biçim korunmaya çalışıyor yani form. Bazen bunun için kaynak dildeki syntax yani kelime dizim sırası bile korunabiliyor. Bu ne demek? Kısaca örnek vereyim. I went home cümlesini biçimini korumak amacıyla ben gittim eve diye çevirmek. Bu sebeple formal equivalence kullanılan çeviriler anlaması genelde daha zordur. Kaynak metne daha sadıktır ki biz bunu İngilizce'de fidelity diyoruz ve tercümana daha az bağlıdır. Dynamic equivalence ise bir diğer equivalence, eşdeğerlik kavramımız. Dynamic equivalence, kültür, hitap edilen kitle gibi ögelerin çeviride önemini benimsiyor. Şimdi bu kadar açıklı açıklı bir sürü şey. Kısaca bir örnek vereyim, hemen anlayalım. Do not walk on the grass cümlesini formal equivalence ile çimlerin üzerinde yürümeyin diye çevirebiliyoruz. Bunu okuyan biri ne demek istediğimi anlar mı? Elbette anlar ama kullanılan kalıp bu değildir çok fazla Türkçe'de. Bunun yerine çimlere basmayın deriz ve bu çimlere basmayın çevirisi de dynamic equivalence örneği oluyor. Unutmadan şunu da söyleyeyim. Jacobson dediğimiz birisi daha var. Bu kişi Saussure denen bir dil bilimciden etkilenerek çeviride kültür ve benzeri etmenlerin önemli olmadığını, zaten Türkçedeki peynir, İngilizce'deki cheese ya da Almanca'daki Käse kavramlarının eşdeğer olmadığını söylüyor. Aslında daha bir sürü konu var ama temelde bu kadarını anlatmış olayım çeviri türleri ve tarihi konusunda. Podcast yapmam hoşunuza gitti mi? Eğer gittiyse yorumlarda istediğiniz konuları yazmayı ve like atmayı unutmayın lütfen. Dinlediğiniz için teşekkürler.